Hepinize Sao Paulo'dan kocaman bir merhaba.
Herkese merhabalar.
Umuyoruz ki hepiniz iyisinizdir. Ee, biz Brezilya'ya geldik, Sao Paulo'ya geldik. En büyük şehrindeyiz Brezilya'nın.
Çok büyük ve bir o kadar da tehlikeli bir şehir. Kolombiya'ya şük şükrettik <laughs> buraya gelince. Çünkü Medellin'de falan da evsizler var ama yani bura öyle bir seviyede değil. Burası bayağı her ağaç altında bir tane çadır modunda.
Evet. Evet.
Ee, çok çok tehlikeli gözüküyor. Gerçekten öyle. Son on beş günümüz buradaki. İnşallah kazasız belasız tamamlamak kısmet olur.
İnşallah.
Ee, burada katedral var. Katedral işte buranın en tehlikeli yeri. Burada binlerce evsiz var ve çok çok tehlikeli. Buraya <clears throat> tek başınıza asla gelmeyin. Ya bizce gelmeyin. Biz de gelmiyoruz. Bu, burada çalıntı şeyler satılıyor sürekli. Ee, katedralde şurada. Biz çok önermiyoruz. Burada da yatan evsizleri görebilirsiniz zaten. Yani arkanızdan falan bağırıyorlar böyle sürekli. Çok korkutucu. Asla yani bu katedrale tek başınıza gelmeyin. Yani biz video için bile gitmiyoruz.
Hangi katedral?
Ne katedrali? S. S katedrali. Şimdi devam ediyoruz. Şimdi buranın en meşhur pazarına geldik. Market Municipal diye geçiyor. Ana market gibi bir şey.
Belediye belediye pazarı, belediye marketi gibi.
Belediye marketi. Belediye pazarı gibi bir şey. Şimdi burada marketi geziyoruz. Markette çok şey var. Ee, baharatlar var, mateler var. Normal yemek yiyor insanlar. Bir de etler var. Bu Peru'da çok komikti. İzlemediyseniz o videoya muhakkak bakın. Yani e, burada en azından camların içinde.
Dolabın içinde.
Yani Peru, Da böyle açık havada, sokaklarda, aman Allah'ım, çay bezini sermiş, orada et satıyor. İnanılmazdı. Bunu görünce bir şöyle gözümüzden bir damla gözyaşı düştü yani. Duygulandık. Burası çok büyük bu arada. Çok şey var yani. Ee, bayağı da güzel hani böyle keyifli gezmesi. Marketten e, şimdi fotoğrafları, videoları koyuyorum. Şöyle güzel bir e, market şeyi yapalım, panoraması. Hadi izleyelim. Bunlar büyük ihtimal Amazon balıkları falandır. Yani koca koca balıklar. Yüksek ihtimal Amazon'dan getiriyorlar bu balıkları. Bizim çok bildiğimiz şeyler değil yani. Değişik balıklar var. Bir tek şurada turuça var. Turuçayı biliyoruz. Alabalık. Onun dışındakiler çoğunluğu Amazon'dan geliyor. Karides, kalamar falan da var. Balıklar böyle. Burada da restoran daha çok. Böyle dolu yani. Bayağı dolu. Markete böyle üstten bakabiliyoruz. Rengarenk bir market. Bu sandviç çok meşhur. O yüzden biz de yemek istiyoruz. Ama hepsi hepsi domuzluydu. Şimdi burada şey varmış. Normal e, et olanı varmış. O da bu. İçerisinde mozzarella var. Kurutulmuş domates, zeytin, soğan, Fransız ekmeği ve ağzına kadar dolu et. Çok merak ediyoruz tadını. İnşallah güzeldir. Beraber deneriz. Şimdi bir de şu aşağıda gösterdiğimiz şeye de gözümüz takıldı. Bu da yirmi real, yani on sekiz real. İşte beşe bölünce üç buçuk dolar falan. Yani bundan da istiyoruz. İçecek hakkımızı buna kullanacağız. Şimdi mallar geldi.
Hmm.
Bu sandviçimiz, buranın meşhur sandviçi bu. Böyle bayağı büyük olduğu için bir tanesi iki kişiye yetiyor. Bu da bizim istediğimiz. Yani fiyatına göre çok pahalı ama e, bacalhau, o koku var. Goldfish de diyorlar. Bacalhau da diyorlar. Morello da diyorlar. Bir, bir sürü adı var.
Yani balık köftesi.
Tuzlu balık. Tuzlu balık evet. Ama işte o tuzlanmış balıktan oluyor yani. Öyle farklı. Şimdi bakalım. Bak bakalım tadına. Hadi. Bu sefer, bu sefer Cansel'e denetelim bakalım.
Güzel mi?
Bayağı güzel.
Hı.
Eti çok lezzetli. E, bol bol et var öyle olunca. Bayağı güzel. Ben bayıldım.
Ben de şu bacalhao'nun tadına bakayım. Bacalhao'nun içi böyle. Bu işte o soğuk balıktan yapılıyor. Bayağı tuzlu bir tadı var. Ee, böyle kızartılarak yapılıyor. Balık köftesi aslında. Ama balığın saklanış şekli bir de kendisi değişik. Bayağı bir balık kokuyor. Portekiz'de bunu çok tarihi yapan yerler var. Biz oradan biliyoruz. Bayağı da güzel. Bu da çok güzel. Bunlar bize afiyet olsun. Çok teşekkür ederim. Devam edeceğiz. Burayı bayağı beğendik. Ee, gelirseniz aklınızda olsun. Üst katta. Bu munisipal marketin üst katında. Bu Mortadella Brezilya. Zaten sandviçin adı da Mortadella. Hani etli direkt yiyebilirsiniz. Bayağı güzeldi. Ee, iki kişi aile aile doyduk yani koca bir sandviçle. on dolara e, ikimiz doymuş olduk. Bu Brezilya'da mucizevi bir şey.
Evet.
Yani zor zor doyuluyor on dolara. Bir de böyle hani güzel herkesin takıldığı yerlerde daha zor. Öneririz. Aklınızda bulunsun. Şimdi devam ediyoruz.
Sandviçin içi çok güzeldi.
Evet.
Zeytin bile vardı. Zeytin, soğan, peynir, domates ve et acayip lezzetliydi.
Her şey vardı. Çok et.
Böyle rendelenmiş gibiydi et.
<laughs> Çok et vardı yani. Aynen.
Evet. Ve çok uzun süre pişmiş gibiydi.
Bol bol et var.
Yani lokum lokum gibiydi.
Kum gibi. Böyle herkes yiyor. Herkes doyuyor burada. Şimdi devam ediyoruz. Hadi bakalım.
Brezilya. Brezilya, Güney Amerika'nın en büyük şehri. Türkiye'nin tam yedi katı büyüklüğünde. yüzde altmışı Amazon ormanlarıyla çevrili. Çöl, orman, şelale ne isterseniz bu ülkede var. Para birimi real. Ee, ve şu anda beş real bir dolara eşit. Ülkenin başkenti aslında birçoğumuzun sandığının aksine Rio de Janeiro ya da Sao Paulo değil. Ee, Brezilya isimli bir şehir. bin dokuz yüz altmış yılına kadar Rio de Janeiro bu ülkeye başkentlik yapmışken bin dokuz yüz altmış yılında daha stratejik bir yerde başkentin yer alması düşünülmüş ve denizden uzak Brezilya'nın daha iç taraflarına doğru, yani kolayca erişilemeyecek bir yerde olması için Brezilya isimli suni bir başkent inşa edilmiş. Evet, suni, sentetik, yapay bildiğiniz gibi, çünkü bu başkenti inşa etmek tam kırk yıl sürmüş. Caddeleri, sokakları, binaları, her şeyi sıfırdan yapılmış ee, ve kırk yılda tamamlanmış. Böyle ilginç bir başkent hikayesi var Brezilya'nın. Sao Paulo ise en kalabalık şehri. yirmi milyonluk nüfusuyla kocaman bir şehir. Burada çok fazla gelir adaletsizliğinin olduğunu açık açık görüyoruz. Örneğin burası Paulista Bulvarı. Lüks restoranlar, büyük gökdelenler, çok büyük alışveriş merkezleri varken S meydanına gittiğimizde de orada yüzlerce, binlerce evsizi e, görüyoruz. Sokaklarda, her ağacın altında, her parkta çadır ve evsizler maalesef var ve çok büyük bir uçurum var gelir dengesizliğinde. Burada zengin aileler hem yoğun trafikten kaçmak için hem de kaçırılma gibi korkuları nedeniyle helikopterlere sahipler. Helikopter pistleri var. New York'ta altmış helikopter pisti bulunuyorken Sao Paulo'da bu rakam üç yüz. Bu helikopterler taksi olarak da kullanılabiliyormuş ama tabii ki çok pahalı.
Ee, bir de bir şey daha söyleyeceğim. Ee, burası Portekizce konuşuyor. Şunun sebebi de zamanında Kristof Kolomb buraya geliyor, Amerika'yı keşfediyor. O Asya'yı keşfettim sanıyor ama Amerika'yı keşfediyor aslında. Bunu gören Portekizler böyle bir hemen ya bütün şeyleri İspanyollar alacak, doğunun zenginliklerini diye bir panikliyorlar. Ondan sonra bu panikle Papa'ya gidiyorlar. İşte Papa bakıyor, bu İspanyollarla Portekizler savaşacak. Hani birbirlerine girecekler. Durun diyor. Tamam, bir tane çizgi çekelim. E, Tor Tordesillas Anlaşması sanırım. O anlaşmayla bin dört yüz otuz dokuzda, yani bin dört yüzlerde e, Papa gidiyor bir sınır çekiyor ve diyor ki bunun bu sınırın solunda kalanlar işte Portekiz'i, yani doğusunda kalanlar işte Portekiz'in olacak, batısında kalanlar İspanyolların olacak ve dünyayı böyle ikiye bölüyor Papa Hazretleri. Ee, zaten o zamanlar İspanyollar da Portekizler de geliyorlar buraya, bir işte anlaşma şey okuyorlar. İşte sen Hristiyan olacaksın, biz sana Allah tarafından gönderildik. Buna uymazsan seni biz e, öldürürüz, mahvederiz, perişan ederiz, bütün mallarını alırız. Bu şekilde işgal etme hakları e, kendinde buluyorlar. Bunu Cusco videosunda da anlatmıştık. Ve böylece Portekizler Brezilya'yı buluyor bin beş yüzlerde ve Hindistan'ı buluyor ilk Vasco da Gama. Ondan sonra e, Brezilya'yı buluyor.
Bu yüzden burası Portekizlerin oluyor, Portekizce konuşuyor. Diğer kalan işte İnkalar tarafları da İspanyollar bulduğu için İspanyolca konuşuyorlar. Bu şekilde buraları, altınlarını, her şeylerini sömürüp bitiriyorlar. Böyle fakir bir ülke bırakıyorlar maalesef. Ee, buranın sadece buranın Portekizce konuşuyor olmasının sebebi de bu. Şimdi Paulista Caddesi'ni geziyoruz bu şekilde. Buradan devam ediyoruz. Ee, bakalım neler var değişik. Hadi devam edelim. Hava birden soğudu vallahi. Ne olduğunu anlamadık. <laughs> Böyle kafamıza şeyleri geri geçirdik. Burası da Paulista'nın böyle ana caddesi. Bu caddeyi pazar günleri kapatıyorlarmış. O yüzden çok güzel olmuş. Biz de böyle rahat rahat geziyoruz. Ee, şurasını bisiklet yolu yapmışlar. Bisikletler buradan gidiyor. Buralarda insanlar için kapatılmış. Şu çok büyük bir sanat müzesi. Sanat müzesi değil mi? Şurada yemek yiyecek şeyler var. Bir yerler var. Şimdi buraya bir bakacağız. Belki bir pastel yeriz. Birisi iki buçuk dolar civarı. Şurada bir sürü çeşidi var. Etlisi, tavuklusu vesaire. Biz ıspanaklı gibi bir şey istedik. Ha, iki dolar değil mi? iki dolar. Böyle pişiyor. Yani dışı bizim çiğ böreğin aynısı aslında. Çok ilginç geliyor bize.
İçine her şey koymuş.
İçine de ne isterseniz koyuyorsunuz. Şeyi büyük yani. Yani çiğ böreğe göre kendisi bayağı büyük. Baktığın zaman.
Boyutu büyük.
Ama bize şimdiye kadar hep şey geldi. Fiyat performans olarak pahalı geldi. Hani empanadayı falan çok ucuza yiyorduk çünkü.
Evet.
Bu biraz pahalı geldi de deneyelim bakalım. Belki doyuracak. Bir tane aldık zaten.
Obrigada.
Bu büyük aslında bayağı.
Oo, boyutu büyükmüş, evet.
Vallahi yeşil bir şey var içinde ama. Ne var bilmiyorum. Tam sana göre.
<laughs> Nasıl? Beğendin mi?
Vallahi pişiyor.
<laughs>
Ama hamurun içi de sanki şey.
Evet.
Böyle içi de peynirle kaplı.
Ha.
Ya şu hamuru altında çok ince peynir var gibi geliyor bana, ama öyle mi bilmiyorum.
Hmm. Şimdi belli oldu. Evet. Çıtır çıtır değil mi? <laughs> Afiyet olsun.
Evet. Afiyet olsun.
<laughs> Türkan Şoray.
Vallahi şu Bülent Ersoy ya. Şu da Yılmaz Güney. Hadi burada Che Guevara var. Neyse. Ama şu aynı şey değil mi ya? He?
<laughs> Evet, çok.
Ben çok benzettim ya Bülent Ersoy'u.
<laughs>
Herkes bunlar nasıl oturuyor diye çözmeye çalışıyor. <laughs> Çok komikler.
Nasıl oturuyor?
He?
Çözemedim.
Nasıl nasıl oturuyor?
Nasıl oturuyor?
Sen de mi çözemedin?
Hayır.
O adamın oradan bir tane mekanizma var. Şuradan yere basıyor. Yani
Ama nasıl olabilir? Otur, nereye otur?
adamın oturduğu yerin altında bir tane oturacak şey var. Metal var.
Tamam.
O metal geliyor, fizik kuralları şu aşağı iniyor. Adamın elinden bu adamın oturduğu yere iniyor. Onu, onu dengede tutuyor.
O kadar rahat oturabilir mi?
Oturur.
Yok canım, oturamaz ya.
Oturur oturur. Otur. Gel hadi, Cansel de şaştı kaldı. <laughs>
Benim fiziğim çok kötü. <laughs> Benim fiziğim çok kötü maalesef.
Cansel
Şey yapamıyorum. Nasıl mı?
çok renkli ya. Yani her şey var.
Evet.
Biri eylem yapıyor, biri kopuyor. Herkes bir şey yapıyor yani. Caddeye gerçekten pazar günü bayağı hareketli. Paten yapanlar var, bisiklet sürenler var. Burası bayağı uzun yani. Herhalde vardır o on yirmi kilometre falan. Bayağı uzun. Baksana ta nereye gidiyor. Böyle ucu gözükmüyor. Biz de sonuna kadar yürüyelim dedik. Devam ediyoruz burada. Bizim aslında bir planımız vardı. Bu geziyi aslında Portekiz'de, Lizbon'da bitirmek istiyorduk ama işte uçak krizi, vize vesaire birçok nedenle olmadı. E, ama burası Portekiz sömürgesi ve o nedenle e, Portekiz'e dair çoğu şey burada var. İşte bacalhau yedik, onu gördünüz. O Portekiz'den bir şeydi. Şimdi bir de e, belem turtası bulduk. Bunu ben evde de yapıyorum. Çok güzel oluyor. Burada da bulmuş bulunduk. Bu arkadaş. Böyle belem turtası bu. Böyle incecik bir şey var. Sadece beş tane papaz biliyormuş bunun tarifini. Demek ki yayılmış buralara kadar geldiğine göre. O da o papaz buraya da geldi. Şimdi burada bir belem turtasının tadına bakacağız. Gene bayağı pahalıymış. iki dolar. Ama yapacak bir şey yok. Buraya kadar gelmişken şimdi geliyor. Yıllardır beklediğim an.
Onur için çok şey ifade ediyor. Yani hem çok güzel yapıyor, yapmasını seviyor. Hem tadı da gerçekten çok güzel. Lizbon'da bunu yapan e, çok tarihi, çok eski yerler vardı. Biz de o yerlerden birinde yemiştik. O kadar upuzun bir kuyruk vardı ki. Epey beklediğimizi hatırlıyorum. Çok lezzetli.
Orada altılı falan alıyorduk. Orada altılı maltılı alıyorduk. O zaman biz balayında bile Lizbon'a gittiğimizde Euro altı yedi falan diye. Yani bayağı düşüktü. Şu an hayal gibi bir şey oldu artık. Hayal.
Bol bol kahve de içiyorduk. Her köşe başında bir kahveci vardı.
Vallahi şu an.
Her ağacın altında küçük büfelerde kahve satılıyordu.
Yani. Ev gibi günler diyoruz ve pasta istebelemizi bekliyoruz. Tamam tabii. Şimdi şu yavruları aldık. Bu yavrulara epey para verdik tabii de. Yani bir kere olacak bir şey. Bir daha da dünyada bulamayacağımız bir şey. O yüzden mecburen buna bir de tarçın atılıyor. Şöyle bu kıtırlığı ben evde yakalayamadım işte ya. Bunun hamurunu kendin yapman gerekiyor. Biz bunu milföyden yapıyoruz evde. Ama gene güne güzel oluyor.
Getirdim.
Var mıymış? Oo, tarçın da var. Hadi dök bakalım. Yıllardır bekleyen hasret. Bir de bunu şimdi yersem belki geliştirebiliriz yani. Hadi yiyoruz. Bu hamurun çıtırlığı güzel.
O tadı buldun mu peki? Yani Lizbon'la aynı tat.
Hatırlamıyorum ki. Ta ne zaman? dört yıl önce. İçi böyle. Pasta iste belem bunun.
Çok
İlginç bir şekilde içi Laz böreğine benziyor. Yani en çok neye benziyor dersen kesinlikle Laz böreği. <laughs> Laz böreği derim. O yüzden de çok seviyor olabiliriz yani. Bu görevde tamam. Artık rahat rahat Türkiye'ye dönebiliriz.
düşük bütçeli Lizbon. <laughs>
Aynen, düşük bütçeli Lizbon. Görüşürüz.
Şimdi burası da bizim kaldığımız hostel. Hostele geldik şimdi. Şöyle etrafı göstereyim. Cansel de burada. Şöyle mutfağı falan var. Aygazı, maygazı, mikrodalgası, dolabı. Bir sürü şey var. Ee, hostelimiz burası. Şöyle yukarıda bir yer var. Bir oda var. O yukarıdaki odada kalıyoruz biz de. İşte tek kişilik normal bir oda. Sao Paulo bu kadar. Sao Paulo'yu bitirdik. Güzel bir vlog oldu bizce. Umarım siz de beğenmişsinizdir.
Evet.
İşte abone olup beğenirseniz iyi olur. <laughs> Seviniriz, izlenir. Birileri de görür videoyu. Ee, biz memnun kaldık otelden. Güzel otel. Ee, yani çok standartı yüksek değil tabii ama on yedi dolara kalıyoruz. Sao Paulo standartlarında çok iyi yani. İçerisinde işte banyosu olan oda gayet iyi.
Hı hı. Ve de etrafı çok güvenli. Bizim için birinci koşul oydu.
Aynen. Marketler falan var bir sürü. Yemek yapabiliyorsunuz. Bir sürü tava, tencere, ocak, her şey var.
Evet. Sao Paulo'yu bitirdik.
Aynen.
Ee, çok şükür güzel bir şekilde tamamladık.
Buradan
Buradan Paraty'ye gidiyoruz yarın.
Paraty. Paraty. Güzel bir tatil kasabasına gidiyoruz. Ee, orası da çok güzel. Orası da bayağı heyecanlıyız oraya için. Rio'dan önce işte arada Paraty var. O yüzden Paraty'ye gidiyoruz. Oraya da yaklaşık on beş dolara otobüs bileti aldık.
Hı hı.
Bir on beş daha verip Rio'ya gideceğiz. Bu kadar Rio'da bitireceğiz zaten. Sonra Sao Paulo'ya geri dönüp uçağımızla artık ülkemize dönüyoruz. Bakalım orada neler olacak. Kendinize çok iyi bakın. Var mı senin diyeceğim?
Görüşmek üzere. Yok. <laughs> Hoşça kalın.
Görüşürüz. Hoşça kalın.